Bugünlerde ağ oluşturmanın son derece yaygın olan bir biçimi de noktadan çoklu noktaya olarak adlandırılan bir şeydir. Bunu çok sık görürsünüz. Örneğin 802.11 kablosuz ağlar. Eğer bir kafede oturuyor ve kablosuz ağı kullanıyorsanız, yani siz diğer uçtasınız demektir. Ve bir kablosuz erişim noktasına yanıt verebilirsiniz. Şimdi bu noktadan çoklu noktaya ile bu diğer aygıtlara giden ortada bir tekli noktaya sahipsiniz. Ancak bu diğer aygıtların birbirleriyle konuşması gerekiyor anlamına gelmez. Örneğin ortadaki bu merkezi komünikasyon bunlar arasında ileri geri iletişime izin vermeyebilir ve kablosuz bağlanabilirlik, muhtemelen fark etmişsinizdir, bir erişim noktası ile veya başka bir aygıt ile iletişim kuracak şekilde yapılandırılmış olabilir. Ancak aynı anda her ikisi ile de iletişim kuramaz. O halde genel olarak bu noktadan çoklu noktaya konfigürasyon, aygıtlar arasında bağlantıya izin verebilir ve bu izin vermek zorundadır anlamına gelmez. Şunu aklınızda tutun. Noktadan çoklu noktaya özellikle kablosuz teknolojilerde çok yaygın olarak kullanılmaktadır.